Göçmen kuşların geçiş güzergahı üzerinde bulunan Bayburt'ta kuşların telef olmaması için örnek bir proje uygulandı. Proje başarılı olursa tüm yurtta uygulanacak.
Bu görüntüler artık son bulacak.
Göçmen kuşların geçiş güzergahı üzerinde bulunan Bayburt'ta elektrik telleri yüzünden yaşanan kuş ölümleri elimde görmüş olduğumuz bu aparat sayesinde önlenecek.
Elektrik dağıtım ekipleri belirlenen noktalarda kuşlar için çalışmalara başladı.
Bununla ilgili yapmış olduğumuz çalışmalar özellikle Bayburt ilinden başlamış durumda.
Şu anda ekipler tarafından yerleştirilen aparatlar sayesinde hem kuş ölümlerinin önüne geçilecek hem de yaşanan olası elektrik kesintileri son bulacak.
Pilot bölge Bayburt'ta başarı sağlandığı takdirde proje Kars, Iğdır ve Trabzon'da, ardından da diğer bölgelerde uygulanacak.